Merhaba öğrenciler. Geldik hukuk videomuza. iki bin yirmi üç Y K S sonuçlarına göre devlet üniversiteleri, vakıf üniversitelerine en son giren kişileri, kişileri incelediğimiz videomuz. Kaç net yaptılar? Hukuk bölümünü kazandılar. Hukuk bölümü yine bayağı bir. Belki yüz bin öğrenci istiyordur. elli bin öğrenci istiyordur. Tabii herkes kazanamayacak bir baraj da zaten var. Bu üniversiteleri incelerken okul birincileri ne yapmış? Acaba buraya giren en son kişiler ne yapmış? Değil mi? Kaç net yapmışlar? Hangi yıl girmişler gibi güzel bir analitik videomuz var. beş yıldır bu işi yapıyoruz arkadaşlar. beş yıldır hukuk fakültelerini inceliyoruz. Şimdi üç yüz altmış koçlukta hukuka bakalım. Excel'lerle beraber bakacağız ve orada güzel işler yapacağız arkadaşlar. Ben Şahin Hoca, malumunuz eğitim koçu, öğrenci koçu. Hem koçlar yetiştiriyoruz hem de siz öğrencilere koçlar buluyoruz ve güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Hadi geçelim mi? Evet, başlayalım arkadaşlar. iki bin yirmi üç Devlet. Önce Devlet Üniversitesi'ne bakalım. En tepede kim var? Evet, Galatasaray Üniversitesi arkadaşlar. Boğaziçi, İstanbul, Ankara, Hacettepe diye gidiyor. En altta devlet üniversitelerine baktığımız zaman da en az tercih edilen diyoruz arkadaşlar. Bu iyilik kötülükle alakalı değil. Sizlerin tercihi bu sonuçta. İşte Recep Tayyip, Çankırı ve Erzincan Binali Yıldırım var. Binali Yıldırım'a giren en son öğrencinin de arkadaşlar başarı sıralaması elli bin. Bu ne demek? iki bin yirmi üç Y K S'ye göre elli bir bininci olan bir öğrenci devlet üniversitesine girememiş. Geçmişte bunlar kırk bin, kırk beş bin, altmış bin. Tamamen sizin tercihleriniz. Siz ne istiyorsanız, ne ediyorsanız oraya göre şekilleniyor arkadaşlar. Bu sene kaç olur? Ya kırk beş elli beş bin bandında olacağını herhalde öngörebiliriz. Bu arada hemen buraya gelmişken bakacağımız şey ne arkadaşlar? Şu yetmiş dokuz bin arkadaşlar, yetmiş dokuz binle öğrenci ne yapmış? Okul birincisi olarak. Yani elli binlik yere okul birincinin kıymetini andırdığınız zaman bir tane birinci çıkıyor oradan. Yaklaşık otuz bin. Yine bakın kırk sekiz binle girilen efendim efendim kim burası? Ee, Çankırı Üniversitesi arkadaşlar yetmiş dokuz bin otuz bir binlik bir fark kapatmış. Ötesinde arkadaşlar size başka bir şey daha e, söylemek lazım belki de. Burada dikkat edin, yan tarafta bin dokuz yüz seksen dokuz var. Şimdi buradaki bin dokuz yüz seksen dokuz ne demek şu arkadaşlar? Bu bin dokuz yüz seksen dokuza baktığınız zaman bin dokuz yüz seksen dokuz yılında liseyi bitiren bir öğrenci girmiş buraya. Ben doksan üç mezunuyum. Benden dört yaş daha büyük. Yani elli yaşın üzerinde bu. Yine şuraya baktığınızda arkadaşlar iki bin yılı. Yani bu ne demek istiyoruz? Hocam iki bin yılındaki bir öğrenci liseden mezun olmuş. iki bin doğumlu değil sevgili gençler. Bakın yukarıda da ben birkaç tane buldum.
doksan altı doksan dokuz. Hocam okumanın yaşı var mı? Arkadaşlar okumanın yaşı niye olsun ki okumanın yaşı? İstediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Yo hocam bunlar nasıl girmiş? Bunlar yaşlı adamlar, kırk beş yaşında, elli yaşında, altmış yaşında. Vallahi çalışmış da girmiş. Sen de çalış. Sendeki zeka değil mi? Sendeki pırıl pırıl böyle genç ama yapmış yani. Bu arada iki bin yirmi iki iki bin yirmi yani şunu da gör-, söylemek lazım. Galatasaray ve Boğaziçi'ne yani en üst seviyedeki puan alan öğ-, üniversitelerimize gelen arkadaşlar <clears throat> yeni mezunlar. Eski yok burada. Yani buraya giren arkadaşlar ya kolay mı? üç yüz kırkıncı olmuşsun kardeşim. Okul birincisi dört yüz elli dokuz. Bu da bir yüz on dokuz kişilik bir fark var. bin iki yüzde bin üç yüz orada bir işte yüz kişilik fark var. Ama iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi bir arkadaşlar bunlar çok eski, e, mezun arkadaşlar girmemişler. Dolayısıyla istatistikleri incelediğimiz zaman şunu görüyoruz. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl eskiden kazanıp gelen var. Problem yok. Sınav herkese açık arkadaşlar. Demiyor ki E Y T'den emekli olanlar giremez. Evde oturan hanımlar giremez. Olur mu? Geçen sene otuz beş yaşla ilgili bir biliyorsunuz kontenjan bile açılmıştı arkadaşlar. Dolayısıyla bu. Şimdi okul birincilerin kıymetini anladık. Şurada da bakın yirmi dört binlik yere otuz üç binlik öğrenci girmiş. yirmi altı yere de otuz altı, on bin kişi, bunu anladık. Eskiler de girebiliyor. Hocam biz bir üniversite kazansak gitsek memnun kalmasak gir kardeşim buraya. Hocam gittim okudum, çoluk çocuğa karıştım, iş yaptım ama tekrardan hazırlanacağım. Problem değil. Gelebilirsiniz. Kapımız herkese açık sevgili gençler. Şimdi ben burada bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuradaki verileri seçiyorum. Tamam. Bu arada sayfanın en altında ortalamalar var arkadaşlar. Ve unutmayın bunun P D F'ini zaten üç yüz altmış koçluk dokümanlar kısmında paylaşıyoruz. Bakın bunu seçtim. Dedim ki arkadaş Türkçe'ye göre bir sıralayalım biz bunu. Olur mu? G sütununa göre sıralayalım. Ve acaba kaç düş-, en düşük Türkçe'de kaç netle girilmiş diye baktığınızda sevgili gençler Balıkesir Üniversitesi'ne yirmi dört netle, Necmettin Erbakan'a yirmi beş netle, on dokuz Üniversitesi yirmi beş netle, kırkta yirmi beş yapılır ya. Hatta birçoğu için düşük. Ama sosyalleri çok iyi. Ama Balıkesir'e giren arkadaşım matematiği de çok iyi. otuz bir yetmiş beş. Sen ne yaptın be ya? otuz bir yetmiş beş matematik yapmışsın. A Y T matematiğine bakın otuz beş. Sevgili gençler duralım burada. bir. T Y T'de matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, fizik, kimya, biyoloji. Neredeyse birbirine yakın puanlar. Sınavın zorluğuna göre, standart sapmasına göre ufak kırılımlar oluyor mu? Bunların hepsi kıymetli. Birinden düşük yaparsan ötekinden yüksek yapabilirim. Yine aynı mantık çerçevesinde A Y T kısmı, matematik, edebiyat, tarih, coğrafya kısmı da aynı şekilde arkadaşlar. Birbirlerine eştir. Ufak tefek dalgalanmalar olabilir. Ama birinden kötü yaparsan korkma, üzülme, ötekinden iyi yapacaksın. Gördünüz. Türkçe'de yirmi dört yirmi beş nette girilebiliyormuş. Peki şuna bakalım. Hocam matematik en düşük T Y T matematiğini Özel sıralamamızı yapalım. Matematik I sütunu arkadaşlar. I sütununu küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman bakın güzel. Evet. İşte bu ya. Arkadaşlar şu sütun on üç yetmiş beş, on beş buçuk, on altı. Ana. Yani nispeten yapılır ya. Değil mi? on dokuz, yirmi, yirmi üç. Hani hukuka gireceksem eğer en tepede kim var? otuz altı yirmi beş. Yani demek ki üç yanlışı var bu arkadaşın. İlginç değil mi? Ankara Hacı Bayram Veli'ye giren son kişi de Galatasaray'a girenden daha fazla matematik neti yapmış. Abi harikasınız. Ama tabii burada fen netleri de kıymetli. Fen netlerinde de bir şöyle bir baktığımız zaman e, sıfırlar var. Eksiler vardı bir yerlerde. Eksi sıfır yirmi beş sıfırlar. Fen neti de de on bir net, on iki net yapan arkadaşlar var. Türkçenin matematik yeterli burada. A Y T kısmına baktığımız zaman acaba hocam A Y T kısmında matematikte en düşük kaç yapmış ki öğrenci girmiş? Bakalım. Hemen onu da sıralamasını yapalım. Hangi sütunu? K sütunu. K sütununa göre küçükten büyüğe sıraladım arkadaşlar. Evet. İşte bakın. kırk soruda on üç yetmiş beş yapan bir arkadaşımız girmiş. Nereye girmiş? Bakalım. Kırklareli. İzmir, Trabzon altta kalıyor. on beş on altı net. Demek ki kırkta üçte birini yapacağım ya. Yaparım arkadaş. on yedi on sekizler var. on dokuzlar var. Tabii ki otuzları burada göreceğiz. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizleri gördük. otuz beş, otuz yedi buçuğu da gördük. Yine bununla bağlı olarak arkadaşlar edebiyat netleri, tarih netleri ve coğrafya netlerini buradan inceleyebilirsiniz. Peki bir başka bir şey daha yapalım mı sizde? Ne yapalım? Hocam ya şu diploma notu. Bakın bu son girenler. Bu girenlerden daha düşük diploma notları da çıkacak. Ama şunu biliyoruz ki maalesef okullarımız artık son üç beş yıldır pandemiyle beraber düşük not gelmiyor artık. E, genelde daha yüksek e, okul puanları geliyor. O sütununa göre sıraladığımda küçükten büyüğe doğru bakın ne elde ediyoruz? İnanılır gibi değil arkadaşlar. elli sekiz net, ya elli sekiz okul puanı. Okul diploma puanı elli sekiz. Allah Allah. Nereye girmişsin sen kardeşim? İzmir Katip Çelebi'ye girmiş ya. Ama ne yapmış? Okul diploma notu düşük. Ama gelmiş T Y T'de ciddi bir yetmiş yedi net yapmış. Bak yetmiş yedi net yapmış T Y T'de. Gelmiş A Y T'de elli üç yapmış. Ha, diploma notunu kapattı. Bu arada diploma notu ile ilgili e, kırık O B P ile ilgili videom var. İzlemenizi tavsiye ederim. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Aşağılara doğru indikçe efendime söyleyeyim e, daha büyük diploma notlarını zaten göreceksiniz. Yani elli sekizden başlayan herhalde doksan dokuzlara kadar çıkan bir diploma notu sıralaması göreceğiz. doksan altılar, doksan sekizleri gördük. Full'e yakın yapmışlar. Ve en yüksek giren arkadaşımız da Pamukkale Üniversitesi'ne girmiş. Demek ki sınav çok parametreli bir sınav. Biri iyi değilse öteki iyi olabilir arkadaşlar. Peki acaba aynı mantık çerçevesinde T Y T'de kaç yapsaydım da girerdim?
Yani elli nette girilir mi hocam yüz yirmi soruda T Y T'de bunu P sütununa göre sıralamasını hemen yapıyorum. P sütununa göre sıralamasını yaptım. Evet arkadaşlar, Sivaslı olmanın getirdiği güzel bir elli sekiz de burada var. elli sekiz T Y T netiyle hukuk kazanılır mı? Kazanmış. Neresi arkadaşlar? Dicle Hukuk'a girilmiş. elli sekiz netle. Şu sütun arkadaşlar T Y T. altmış, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş beşte yüz nete kadar çıkmış. Ama elli sekiz net, altmış net, altmış yedi netler var. Havada uçuyor. Ama şunu unutmayın. T Y T düşükse ya A Y T iyi olacak, A Y T ve diploma notu iyi olacak ve buradan devam edeceğiz. Çünkü toplam netlerimiz de var. Ve şunu unutmayın, A Y T çok daha fazla puan getiriyor. Herhalde bilmeyen yoktur. Bir kez daha söylüyoruz arkadaşlar. Bir de ben burada bakın başka bir şey daha yapacağım size. Burada sıralamasını yapıyorum. Toplam netler, yani T Y T, A Y T iki yüz sorun var. Toplam nete göre bir sıralama yapmak istiyorum. O da e, R sütunu olsun arkadaşlar. Şimdi güzel. Bakın. yüz sekiz net, yüz dokuz net, yüz on netle başlıyor arkadaşlar ve aşağı doğru iniyor. Şimdi ben burada size birkaç şey göstermek istiyorum toplam netlerle. Mesela şu, bakın yüz otuz netler burada gözüküyor değil mi? Bakın zaten yakın. Onun yanında başka bir şey paylaşmak istiyorum. Nereyi paylaşacaktım ona bakmak istiyorum. Evet. Şu sarı kısma bir odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Burada yüz otuz sekiz net yapmış arkadaş. Tamam. Diplomada bir fark var ama biri T Y T'de seksen sekiz yetmiş on bir net fark yapmış. Bir diğeri ise bakıyorsunuz A Y T elliye altmış bir. Orada on bir net var. Tabi burada şunu görmek gerekirdi. Acaba hangisi daha yüksek sıralamada onu görmemiz gerekirdi arkadaşlar. Ee, o sıradan baksak daha iyi olacaktı. Çünkü oradan baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Aynı netleri yapsak da A Y T'si yüksek olan daha iyi yere giriyor. Anladın mı? A Y T'si yüksek olan daha iyi yerlere giriyor sevgili gençler. Bilin bunu da. Dolayısıyla burada da toplamda bu netleri yaptığınızdan görüyoruz. Aslında şuna baktığınız zaman iki yüz sorunun arkadaşlar, iki yüz sorunun yani yarısını net yapsanız yüz net, yüz on net gibi ya ilk elli altmış bine giriyoruz. Sınavın yarısını yapıyorsun net olarak. elli altmış bine girmek de ne demek biliyor musunuz? Yani çok ciddi rakam demek yani. üç milyon öğrenci girse yüzde üçlük yüzde dörtlük dilimler yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunu ben paylaşımını yaptım. İyice incelersiniz. Geliyorum hukuk özele. Özel üniversitelerde Koç Üniversitesi iki yüz otuz dokuz tabi bunlar tam burslu arkadaşlar. Hemen altında iki yüz yetmiş bir ile kim varmış? İhsan Doğramacı T O P. İhsan Doğramacı yüzde elli indirimli. Yani Bilkent arkadaşlar. Özyeğin, Yeditepe, Altınbaş böyle devam ediyor arkadaşlar. İstanbul'da çok fazla üniversite var. yüzde elliler var. Burslular var. B burslu demek zaten. yüzde elliler var. Ücretli de parasını verip arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs burada dahil etmedim sevgili gençler. Bilginiz olsun. Hocam niye yok dediğinizde. En düşükte arkadaşlar baktığınız zaman M E F Üniversitesi yüz yirmi dört bin dokuz yüz altmış üç. Yine M E F'in hemen üstünde. Bu arada bu bölümler arkadaşlar kontenjanı Altınbaş doldurmadı. Sadece bu ikisi değil. Özel üniversitelerde ücretli ya da yüzde ellilerde bulabilirsiniz yer. Ama şart ne? yüz yirmi beş bine girmek ve paranızın olması. Eğer yüz yirmi beş bine girer paranız da varsa sevgili gençler özel üniversitelerde okursunuz. Bakın iki bin on beş özelde okuyor. Yani dokuz sene önce mezun olmuş olan yaklaşık değil mi yirmi yedi yaşındaki bir arkadaşımız. iki bin on dokuzda mezun olan bir başka arkadaşımız özel hukukları yazmışlar. Girmişler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özel üniversitelerde okul birinci kontenjanı biliyorsunuz çalışmıyor. Yine altmış sekiz bin yetmiş binler çok ilginç. bin dokuz yüz seksen dokuz mezunu. Kim bu? Bakalım hangi üniversiteye girmiş arkadaşlar? Çankaya Üniversitesi'ne bir arkadaşımız bin dokuz yüz seksen dokuz mezunu, benden yine dört yaş büyük bir arkadaş. Demek ki elliye arkadaşlar geçmiş. Olur. Hiç problem yok. Okuruz dediğimiz gibi. Ama yukarılara baktığınız zaman iyi yerlerde genelde son iki üç yıldaki mezun arkadaşlar giriş yapıyorlar. İyi sıralama yapıyorlar. Ama alt taraflarda da dediğimiz gibi eski mezunları bulabiliriz sevgili gençler. Burada dediğimiz gibi netler falan. Tabii ki elli binden yüz yirmi bine geldik özellerde. Netlerde düşüşler olacak. Ortalamalar düşecek arkadaşlar. E, ortalamalara baktığımız zaman da otuz, on dört, yirmi bir bunlar Türkçe, matematik, sosyal netlerimiz arkadaşlar. Daha düşük netlerle, hatta burada tarih, coğrafyada eksi net yapan arkadaşlar görüyorum. Yani eksi net yapmış. Sıkıntı yok arkadaşlar. Niye? Eksi de yapmış olsa arkadaşlar girdi. Ötekisi iyiydi çünkü. Anlaştık mı? Ötekisi iyiydi. Yine diploma notlarına bakıyorum. yetmiş dokuz gördüm bir tane. Burada görüyorsunuz. Ee, seksenler havada uçuyor. yetmiş altı görüyoruz. Demek ki sebep aramayın ya. Mazeret aramayın. Benim diploma notum kötüydü ya. Ötekinden yap ya. Allah'tan kaç tane <laughs> ders var. Sınav çeşidi var. Bölüm var. Rahatlıkla arkadaşlar çalışıp kazanıp gelebilirsiniz burada. Dediğimiz gibi de arkadaşlar önemli olan toplam netleriniz, A Y T niyet, T Y T'leriniz ama A Y T çok daha güçlü olduğunu her zaman için söylüyoruz. Buradaki netleri karşılaştırdığınız zaman toplam netleri aynı olan ama A Y T'si büyük olduğu için de çok daha iyi yerlerde olan arkadaşlarımızı göreceksiniz sevgili gençler. Bilginiz olsun. Bakın şurada yüz otuz beş net var.
Ama daha yukarılarda da mesela yüz otuz beş var. Ama baktığın zaman e, A Y T'si T Y T'den daha büyük. Evet arkadaşlar, bunların her birinin paylaşımını yapıyorum. Ha size düşen mi? Hocam bu sene ne olur? Yani ne bileyim ne olur. Bunu zaten siz yapıyorsunuz. Biz yapmıyoruz. Çalışıyorsunuz, sınava giriyorsunuz, net yapıyorsunuz. İstatistikler açıklanıyor, analizler açıklanıyor. Olmadı. Sizler bir de burada tercih yapıyorsunuz. Kimse yazmasın burayı. Dip yapar yani. Boş kalır. Arz talep meselesi. Sizler yüklendikçe buraların sıralamaları yükseliyor arkadaşlar. Yüklenmeyi bırakırsanız da sıralamalar düşer. Ama bir gerçek var Türkiye'de. Hukukla ilgili olan kısımda hani insanların aç kalmayız dedikleri, çalışırız dedikleri bir kısım var. Ee, tabii hayat öyle toz pembe değil. Çok iyi kazanan avukatlar, savcılar olabilir. Bilemiyoruz ama e, gerçekten kazanamayan, çok düşük rakamlarla çalışan arkadaşların da varlığını bilin lütfen. Böyle hayat her zaman için tabii umutlar, hayaller var da gerçekler var. Bir bakın etrafında, bir karıştırın etrafınızı arkadaşlar. Bunların her birini zaten göreceksiniz, yaşayacaksınız. Sistemli olun, planlı olun, düzenli çalışın, adil çalışın, bitirin bu işi. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.